Dede, paylaşmak nedir?
Efendim yavrum. Paylaşmak nedir? Gel bakayım yanıma. Paylaşmak, kalbinden kopanı verip gönül kazanmaktır. Çünkü en büyük servet insan biriktirmektir.
Servet nedir?
Servet bazen babadan kalma bir saat olur. Bir çocuğu okutur. O çocuk büyür, onlarcasını okutur. Sermaye paylaşınca servet olur.
Sermaye nedir?
Sermaye emeğin hak ettiği değerdir. Başarı onunla gelir.
Başarı nedir?
Başarı inançla çalışıp helal kazanç edinmektir.
Kazanç nedir?
Kazanç paylaştıkça kazanılan gönüllerdir. Gönül birliğiyle aynı gülümsemede buluşan yüreklerdir.
Kurulduğumuz ilk günden bugüne sizden aldığımız gücü yine sizinle paylaşıyoruz. Birlikte kazanıyoruz, birlikte başarıyoruz. Ziraat Katılım. Paylaştıkça daha fazlası.
Damat nerede damat? Aa, Ayhan abi. Beni damadına götür babası, damadına. Vay vay vay. Damat gibi damat.
Ben damadın arkadaşıyım efendim.
Yapma ya. Damat? Ben değilim. O zaman sensin. Bu ne kardeşim? Herkes damat gibi şık.
Pardon, damat benim efendim.
Peki ben nereden bileceğim? Gelin bakayım, gelin. Ağlatmayın ama.
Karıştırmanız doğal. Çünkü smokin Diyes Damat'tan alınır. Giyen herkese damat şıklığı yaşatır. Diyes Damat.
İstanbul'da bir dükkan sahibi olmak ister misiniz? Düşünsenize, sadece yüzde otuzunu ödeyerek başka hiçbir borca girmeden metrekaresi yirmi bin liraya dükkan alabileceksiniz. Hemen tapu, hazır dükkan. Bu tarihi fırsatı kaçırmayın. Hazır dükkan nokta com. Son başvuru on yedi Haziran.
Doğamız için adımlar atarken kirlenmeyi de göze almak gerek. En zorlu lekelere yeni Omo Aktiv Oksijen, yani Omo'nun en güçlüsü. Aktif oksijen teknolojisi en zorlu lekeleri bile ilk yıkamada çıkarır. Omo'nun en güçlüsü. Yeni Omo Aktiv Oksijen.
D-Smart'tan süper ikili. yirmi dört ay kalma sözünüze on altı megabit'e kadar limitsiz internet ve D-Smart Go film dizi paketi ilk altı ay ayda sadece yüz altmış dokuz T L.
Moda Life'da iki bin yirmi iki fiyatları devam ediyor. üç artı üç artı bir koltuk takımları dokuz bin dokuz yüz doksan T L'den başlayan fiyatlarla. Üstelik bir günde teslim. Moda Life, Türkiye'nin düğün paketçisi.
Evinize bayıldık. Bize ne olur?
Son fiyat.
Ev fiyatları çarpmasın. Jet fırsatlar Emlak Jet'te.
Yeni ev arıyorsan çözüm net Emlakjet.
Yeni Bingo giysi şampuanı tüm kıyafetlerinize bakım yapar. Pamukludur, ketendir fark etmez. Beyaz gömlekten jean'e, ceketten yeleğe, şifondan satene her kumaşı hem temizler hem de korumaya yardımcı olur.